Küçük hanımlar, küçük beyler, dersime hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Sevgili öğrencilerim, beşinci sınıf konu anlatımı, etkinlik ve soru çözümü videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde yine noktalama işaretlerini ele alacağız. Hatırlarsanız noktalama işaretleriyle ilgili güzel bir konu anlatımı yapmıştık. Sonra bunun üzerine bir etkinlik videosu geldi. Şimdi on beş soruluk harika bir soru çözümüyle bu konuyu tamamen pekiştirmiş olacağız. Bu konunun ücretsiz P D F'i bu videonun açıklamalar kısmında yer almaktadır. Oradan indirip bilgisayarınızda, tabletinizde kullanabilirsiniz. on beş güzel sorum var. Kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı yorumlarda konuşalım. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Bu parçada yay ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisine verilen noktalama işaretleri getirilmelidir? Şimdi Eyüp öğretmen öğrencilere iki nokta üst üste tırnak açıyoruz. Çünkü Eyüp öğretmenin sözü gelecek. Zamanınızı sakın boşa harcamayın, sağlığınıza dikkat edin dedi. Şimdi zamanınızı sakın boşa harcamayın. Buraya nokta koyabilirdik eğer şurası büyük başlasaydı. Büyük başlamadığına göre bu cümleler devam ediyor demektir. Zamanınızı sakın boşa harcamayın, virgül, sağlığınıza dikkat edin, tırnağı kapatıyorum dedi deyip sonra da noktayı koyuyoruz. E haliyle şıklara baktığımızda iki nokta, tırnak, virgül, tırnak, nokta. Evet, dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıydı. Peki devam edelim. İkinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? E bir bakalım. Giden gençliğimin arkasından baka kaldım. Nokta. İsteyen herkes mutlu olabilir aslında. Nokta. Yıllardır bu anı bekliyordu. Nokta. Bu elbiseyi hangi mağazadan aldın? Ha, soru soruyor. Dolayısıyla soru işareti, bak şurada da ipucunu vermişiz zaten. Cevabımız D seçeneği olmalıydı. Peki devam edelim. Bu cümlenin sonuna aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Bir bakalım. Vah vah, zavallı kedicik sokakta kalmış. Burada bir duygu aktarımı söz konusu. Üzülmüş. Bu duyguyu ancak neyle ifade edebiliriz? Ünlem işaretiyle. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktı. Peki devam. Dördüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna soru işareti getirilmelidir? Benimle niçin konuşmadığını bilmiyorum. Şimdi burada niçin diye bir soru var ama dikkat ederseniz bu cümlenin tamamı bir soru cümlesi değil. Çünkü bilmiyorum diyor. Bakın, benimle niçin konuşmadığını, burası yan cümle, temel cümle ise bilmiyorum, bilmiyorum nokta. Benimle niçin konuşmuyor deseydi o zaman soru işareti olabilirdi. Peki devam. Eve geldi mi hemen odasına geçer. Nokta. E öğretmenim şurada mi var. Olsun, mi her zaman soru cümlesi oluşturmaz ki. Eve geldi mi hemen odasına geçer. Eve gelince anlamındadır buradaki mi soru eki.
Öğretmenle konuşmaya sen mi gideceksin? Evet ben gideceğim. Bak cevap bekliyor değil mi? Dolayısıyla buraya soru işaretini koyalım. Bana da kalem alır mısın dedi arkadaşına. Evet nokta. Öğretmenim burada bir soru var. Bana da kalem alır mısın? Evet var ama şurası büyük başlamadı. Eğer büyük başlasaydı buraya soru işaretini koyardık ama bu bir sıralı cümle gibi böyle sıralandı arka arkaya. Dolayısıyla bakın bana da kalem alır mısın virgül dedi arkadaşına. Dedi yüklem. E dedi normal bir cümle. Dolayısıyla bunun sonuna nokta gelecektir. Peki geliyorum beşinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna ünlem işareti getirilemez? Şimdi Elif hemen bana yardım et. Elif'e ne diyorum? Emir veriyorum. O zaman buna bir ünlem gelir. Anneciğim seni hiçbir şeye değişmem. Burada sevgimi ifade ediyorum. Ünlem işareti. Eyvah cüzdanımı evde unutmuşum. Burada bir korku, kaygı var. Ünlem işareti. Öğretmenimiz şaşkın şaşkın bakıyordu bize. Öğretmenim burada da şaşkınlık var. Hayır şaşkınlık yok. Öğretmen şaşkın şaşkın bakıyormuş. Sözü söyleyen kişi şaşkın değil. Dolayısıyla şaşkın şaşkın bakıyordu bize. Bu normal bir cümledir. Buraya da nokta koymamız gerekiyordu. Peki devam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraçla belirtilen yere iki nokta getirilmelidir? Bir bakalım. Koşar adımlarla yanımıza geldi. Soluk soluğa kalmıştı. Burada iki tane cümleyi sıralamışız. Araya da virgülü koymamız lazım. Babam öğretmen, annem ev hanımıdır. Babam öğretmen, virgül, annem ev hanımıdır. Tamam. Masanın üstünde pek çok şey vardı. Neymiş o şeyler? Kalem, defter, silgi, bak hepsini tek tek açıkladı. Dolayısıyla buraya iki nokta getirmemiz gerekir. Defterlerini, kitaplarını topladı, noktalı virgül, dışarı çıktı. Öğretmenim niye noktalı virgül koyduk? Şimdi bu bir sıralı cümle. Sıralı cümlelerde iki cümle arasında normalde virgül gelir. Ama cümlelerden bir tanesinin kendine ait virgülü varsa iki cümleyi birbirinden ayırmak için bu sefer noktalı virgül kullanmak gerekecek. Peki geliyorum yedinci soruya. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti gelmelidir? Peki bakalım. Efe yaşadığı şehirden sıkılmaya başlamıştı. Nokta. Çünkü büyük harfle başlamış. Çünkü yaşadığı şehir çok küçüktü. Nokta. Hem burada eğlenceli bir yer de yoktu. Nokta. Ama başka yerler. Ah ah o başka yerler. Neler geliyor aklımıza değil mi? Tamamlamadı cümlemi bakın. Dolayısıyla buraya üç nokta koymamız gerekir. Haliyle cevabımız D seçeneği olmalıydı. Peki geliyorum sekizinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül farklı bir görevde kullanılmıştır? Bir bakalım.
Nokta, virgül ve ünlem işaretinin kullanıldığı yerleri öğrendik bugün. Eş görevli kelimelerin arasında virgülü kullandık. Sözcüğün anlamı gerçek, mecaz ve terim anlamı olmak üzere üçe ayrılır. Eş görevli kelimeleri ayırmak için kullandık. Tamam. Bizim toplumumuz için sevgi, saygı, hoşgörü gibi değerler çok önemlidir. Eş görevli kelimeleri ayırdık. Tamam. Kitapları topladık. bir. Yeni alınacak kitaplar için yer açtık. iki. Burada iki tane cümlenin arasına gelmiş. Yani sıralı cümleleri ayırmış. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalıydı. Peki dokuzuncu soru. Öğretmen toplumun ileriyi görmesini sağlayan en önemli kişidir. Bu cümlede virgül aşağıdaki işlevlerden hangisiyle kullanılmıştır? E görüyoruz ki öğretmen cümlenin öznesi. Özneyi vurgulamak için virgülü koymuşuz. E baktığımız zaman özneyi vurgulamak için özneden sonra konur. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıydı. Peki onuncu soru. Bu parçada ayraçla belirtilen yerlere neler gelecek? Öğretmenimiz sınıftaki arkadaşlarımıza şöyle dedi. Öğretmenimiz özne, virgül, sınıftaki arkadaşlarımıza şöyle dedi diyeceği şey geleceği için iki nokta, tırnak açıyoruz. Dersi dinlerken aynı zamanda not tutmalısınız. Nokta, tırnağı kapatıyorum. Evet, harika oldu. Şimdi virgülle başlayanları bir tutalım. Şunları eledik. Virgül, iki nokta, tırnak açtık, nokta koyduk, tırnağı kapattık. Evet, cevabımız A seçeneği olmalıydı. Evet, on birinci soru. Yavru kuş annesine sürekli şu soruyu sorardı diye başlamış. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangilerine aynı noktalama işareti getirilmelidir? Bir bakalım. Yavru kuş virgül annesine sürekli şu soruyu sorardı. İki nokta üst üste. Anne virgül ben de senin gibi uçabilecek miyim? Soru işareti. Nerelere aynı şeyleri koyduk? bire ve üçe ikisine virgül geldi. <clears throat> İkisinde de özneyi vurgulamak amacıyla kullandık. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıydı. Evet. on ikinci soru. Bu cümlede numaralanmış yerlerden hangisine herhangi bir noktalama işareti getirilemez? Bir bakalım. Eymen virgül sınava gireceği okula giderken buraya asla noktalama gelmez. Yanına kimliğini virgül kalemliğini eş görevli kelimeleri ayırdık. Aldı nokta çünkü cümleyi tamamladık. Şuraya gelmez. Niçin? Keneki var. Keneki alan, zarf fiil eki alan diye ileride öğreneceksiniz. Keneki alan sözcüklerden sonra herhangi bir noktalama işareti gelmez. Haliyle cevabımız B seçeneği olmalıydı. Peki. on üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işaretinin kullanımı ile ilgili bilgi yanlışlığı söz konusudur? Özel adlara getirilen çekim eklerini ayırmak için kesme işaretini kullanır mıyız? Evet. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kullanır mıyız? Doğrudur öğretmenim.
Rakamlardan sonra gelen ekleri ayırmak için kullanır mıyız? Tabii ki. Tırnak içindeki söze gelen eki ayırmak için kullanılır. Hayır. Tırnak içindeki söze ek gelecekse ekstradan kesme işareti kullanılmaz. Mesela araba sözcüğünü tırnak içine alalım. Araba, tırnağı kapatalım. Arabayı. Herhangi bir kesme işareti kullanılmaz. Peki on dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışlığı yoktur? Şimdi tabelalarda yer alan T C'yi herkes sever. Şimdi sonunda nokta olan kısaltmalar için ek geldiği zaman ayrıca kesme işareti kullanılmaz. Bu yanlış. O da tıpkı babası gibi biridir. Burada dırdır eki düşmüş. Düşsün. Cümle yine de tamamlanmış bir cümledir. Dolayısıyla sonuna nokta koymak lazım. Yanlış. Derste bize Türkçenin önemini anlattılar. Türkçe bir sözcük yapım eki alırsa sonrasında gelen çekim eki ayrılmaz. Dolayısıyla burada da bir yanlışlık var. Sessizce içeri girdi. Noktalı virgül. Kitaplarını, defterlerini topladı. Şuradaki virgülden dolayı buraya noktalı virgülü koyduk. Dolayısıyla bu doğru. Sonra da noktayı koymalıydık. Evet, dolayısıyla cevap D seçeneği olmalıydı. Geliyorum on beşinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna ünlem işareti konulmalıdır? Burası ne kadar güzel bir yer böyle. Ha, bir beğeni var burada değil mi? Dolayısıyla ünlem işaretini koyalım. Aradığın kitabı nerede bulacağını biliyorsun. Nokta. Eşyalarını toplamadan dışarı çıkamazsın deyip bıraksa ünlem gelirdi. Çıkamazsın dedi. Dedi. Nokta. Öğretmenimiz bize her zaman sevgiyle yaklaşır. Nokta. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalıydı. Evet sevgili öğrencilerim, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Kaç doğru kaç yanlış yaptınız yorumlarda konuşalım. En güzel liseler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.